Dünyanın birçok ülkesinde çalışan Elazığlı döner ustası Fuat'ın son durağı sokak olaylarıyla bilinen Kolombiya oldu. İşte o herkesi kendine hayran bırakan Kovancıların Karagedik köyünden dönerci ustası.
Allah vurdu, Allah vurdu. Ya poquito ama taco, raco, rico, Allah vurdu, baba öldü. Allah vurdu, buraya attı. Taco, rico. Taco.
Taco Raco Rico sloganıyla ünlenen Elazığlı dönerci ustası Fuat'ın bu seferki durağı Kolombiya oldu.
Döner satıyorum abi. Türkiye'den geldim buraya.
Hı hı. Daha önce neredeydin Fuat abi?
Daha önce Güney Kore. Abi Güney Kore'de kaldım. Romanya'ya gittim. Rusya, Katar, Dubai, Libya, Kolombiya, Güney Kore, Japonya.
Bayağı bir yere gitmişsin abi ya. En çok Güney Kore'de kaldın galiba.
Evet, en çok Güney Kore.
Birçok ülke gezerek sokakta kendine ait tezgahıyla dönercilik yapan Kovancıların Karagedik köyünden olan Fuat Usta, kendine ait mizahıyla adeta izleyenleri kendine hayran bırakıyor.
Abi aslen ben Elazığ'ın Kovancılar Karagedik köyündenim abi.
Yapma ya.
Evet abi.
Ne zaman gittin en son Elazığ'a?
Elazığ, Kovancılar Karagedik köyündenim abi ben.
Ne zaman gittin en son Elazığ'a abi?
İşte 3 ay önce Elazığ'daydım abi. Evet.
Aa, daha yeni.
Ha, daha yeni. Burada da yeni.
Birçok YouTuber tarafından ziyaret edilen dönerci ustası Fuat, Kolombiya'da başına gelenleri anlattığı anlar herkes tarafından büyük beğeni topladı.
Posta koyuyor, geliyor, içmiş içmiş posta koyuyor. Ya diyorum çakal diyorum ya. Taco, raco, rico, bu ikisini biliyorum, başka bir şey yok. Tabii canım, tok adamın burada işi yok zaten. Kolombiya'da işçilik yaparsan buraya gelme, acından ölürsün. Vallahi korkarak gidiyorum otele kardeş ya.
Ha.
Kaldığım otelde odamı değiştirdim.
Aa, niye abi?
He. Abi duvara mermi geliyordu.
Ciddi misin?
Vallahi. Vallahi geliyorum.
<laughs> Akşam bununla gidiyorsun eve.
He yemin sana. Bunu çantaya koyuyorum, bununla beraber gidiyorum. Ben şu an Kolombiya'nın en tehlikeli bölgesindeyim kardeş.
Bizden abi.
Abi vallahi ben Kayıp Şehir diye bir yerdeyim işte. Burası Kayıp Şehir abi. He, Kayıp Şehir.
Bura nere abi şimdi? Bogota'nın neresi diye geçiyor?
Abi Allah'ın unuttuğu bir yer burası. He.
Sen ne işin var abi? Nasıl geldin sen buraya ya?
Vallahi abi nasıl Allah vurdu buraya attı kardeş. Günlük ödemiyorum abi. Günlük ödemiyorum.
Haftalık mı ödüyorsun?
Kimsenin haberi benden yok. Benim de kimseden haberim yok o şekilde.
Hadi ya.
He.
<laughs> Bu mahalle biraz sakat diyorlar, tehlikeli diyorlar Santa Fe.
Abi burada nasıl söyleyeyim sen? Gündüz 1'de 2'de geliyorum. Gece giderken korkudan gidiyorum.
Niye abi?
Vallahi kardeş korkudan şimdiye kadar 3 sefer olay geçirmişim başımdan.
Ciddi misin?
Yeminle sana yeminle yalan atan şerefsizdir.
Estağfurullah abi.
Bak bu bıçağımla beraber gidiyorum, bununla beraber geliyorum.
Akşam bununla gidiyorsun eve.
He yemin sana. Bunu çantaya koyuyorum, bununla beraber gidiyorum.
O kadar tehlikeli diyorsun yani abi.
Yani abi burası Belena kampı. Arabayı kaldır. Ama bak arabayı kaldır diyene bu kadar et veriyorum. Ama bu kadar et veriyorum. Diyor kal burada. Bu kadar et veriyorum diyor tamam kal burada.
Hadi ya.
E tabi kokain içmiş, esrar içmiş, eroin içmiş.
Hepsi aç.
Tabi canım tok adamın burada işi yok zaten. E tabi canım otelde mesela bir seferinde kaldığım otelde odamı değiştirdim.
Olarak. Ha. Aa.
He.
Niye abi?
Abi duvara mermi geliyordu.
Ciddi misin?
Vallahi. Vallahi.
<laughs> Baba sen nerede kalıyorsun ya?
Ya benim kaldığım yer var ya. Kardeş Allah'ın unuttuğu yerde kalıyorum ha. Yani Allah'ın kurban olduğum Allah unut. İş yapmak isteyen varsa bak iş yapmak isteyen varsa gelsin abi kardeş beraber iş yapalım.
Tüm teklifleri açıyorum diyorsun.
Ha, tüm tekliflere açığım. Gelsinler abi kardeş beraber iş yapak. Ama ciğeri yoksa, yüreği yoksa benimle iş yapamaz. Yüreği olacak en başta.
Sana bomba bir soru soracağım.
Evet.
İspanyolcan var mı?
İspanyolcam yok.
Sen 3 ayda nasıl satıyorsun bu döneri?
Bir tek şey öğrenmişim. Ala orada, ala orada, ala orada, ala orada.
<laughs> Bir tane daha bir şey söylüyordun.
Taco, raco, rico. Bu ikisini biliyorum. Başka bir şey yok. He.
Bir de şey öğrendin abi. Döneri 8 pesoya mı veriyorsun abi 8?
He. Cinco, cinco, ocho mil, cinco, beş, ocho mil, sekiz.
5. 5 tane kelime biliyorsun ama yetiyor.
Yeter başımdan fazla.